Değiyor, tamam mı? Değdiği yerden dışarı doğru böyle arılar atıyor böyle hani. Robotik küçük parçalar atıyor.
Al.
Ona değersen seni spotluyor. Nerede olduğunu gösteriyor.
Ama böyle hareket ediyor mu o aralar yani? Bulmaya çalışıyor mu birilerini?
Evet az yok, az bir şey yayılıyor etraf sadece. Belli bir yeri.
Belliydi böyle bir şeyler olacak bu arada.
Ölürüm benden, hatta kal. Sen ne aldın? Okey bir. Ya burası zaten spawn haritası gibi bir şey de yani.
Bak bak ibneye bak.
Benim hatam ya.
İstiyor musun bunu? İstiyor musun?
Yok yok, gerek yok. Ben çıktım önüne ya. Valorant'ta silah skin'i alıyorsun. Ali Baba'dan bunu 10, 200 tanesini 15 dolara al. Ondan sonra Trendyol'da tanesini 25 dolardan sat.
Ha, ama şey yapmayacaksın ya. O, almasına gerek yok en başta.
Onun
Bak ya Allah sana verecek. <laughs> Aa ölüyorlar lan. Kim öldürüyor? Buradan mı vurdu?